Arkadaşlar sürpriz videoya başlayalım. Şimdi artık Kore, Kore yemekleri testine gidiyoruz. Orada yani treni tren, yani o, o tarafa gittiğimizde videoyu biz başlatırız. Şimdi isterseniz azıcık biz konuşalım, sonra videoyu kapatalım, olur mu? Ama tamam. Evet, yürüyoruz şu an, şey yaptığımız yok. Yürüyoruz. Kore şapkası aldık civcivli.
<laughs> Şimdi gidiyoruz Kore restoranına.
Evet. Arkadaşlar, şu an restoranta geldik. Her şey Kore'ye gidiyor. Bakın pompon, ismi pompon. Evet, çünkü ellerim uzun. Evet, çubuklara bakın. Çubuklar yapışık, böyle nasıl yiyeceğiz? Ağzımıza mı kapat?
Şimdi siparişimizi bekliyoruz.
Evet.
Biz kızarmış somonlu sushi, sakoshi sushi söyledik.
Kızım. Evet. Ben şundan sipariş ettim arkadaşlar.
Evet. Bir de etli ramen.
Evet, çok merak ettim. Hiç beni yemek. <gasps> Ne geldi? Arkam, arkama geçti arkadaşlar.
Ay ödümüz koptu.
<laughs> Pencere açık arkadaşlar. Bir yapamadım. Anne ya.
Hoş.
Yok, ben bunu bu şekilde yerim daha iyi ya.
Çatal da var.
Şöyle değil mi? Böyle değil mi? Tuttum böyle. Tadım bozuldu şu an. E bu acı. Ben nasıl yiyeceğim?
Ramen yersin. Ramen acı değil.
Sevmek sevmiyorum.
Bu da karides cipsi.
Ben yiyeceğim artık.
Ramen. Sushi'miz.
Arkadaşlar sushi'yi beğenmedim, çok güzel ama.
Ne o?
İsmi ne?
Karides cipsi.
Kardeş cipsi. Karides. Ben şu an kardeş mi yiyorum?
<laughs> Hayır, karides yemiyorsun. Cipsini yiyorsun. Karides değil.
Gerçek kardeş falan yok. İçinde kardeş yok değil mi?
Yok yok. İsmi o.
Panda gibi yiyorum.
Evet arkadaşlar, biz hala yiyoruz. Alya sadece karides cipsini beğendi. Ee, rameni böyle yarıladık. İşte sushi'miz yarım kaldı.
Arkadaşlar yiyesim geliyor, canım çekiyor ama tadını beğenmiyorum sonra.
Önerir misin? Tavsiye eder misin?
Seviyorsanız bence yiyin.
<laughs> Arkadaşlar şu wasabi çok acıydı, dayanamadık. Yanındaki zencefil turşusu.
Arkadaşlar cidden yiyesim geliyor şunu.
Bir tane ye bari arkadaşlar için. <laughs> Sesim gitti.
Ama çok kötü oldu.
Tamam. Ben beğendim bu arada bunu.
Ben oynayacağım bununla.
Evet arkadaşlar, böyle. Bu kadardı.
Evet ben. Karnım ağrımaya başladı ama geçti.
<laughs> Ne düşünüyorsun?
Evet.
Videoyu kapatalım yavaştan.
Evet, like atmayı unutmayın. Şimdilik bay bay.
One, two, three, four.